Selam bro. Bu videomun konusu onca aldığın eğitimin karşılığında hiçbir şey alamadın ve içinde hala bir boşluk var. Yani hiçbir şekilde satış yapamadın. Onca aldığın dropshipping kursu hiçbir işe yaramadı. Şimdi bu videomun bu videomu çekme amacım aslında aklındaki tüm soru işaretlerini gidermek ve hakikaten nasıl satış yaparım, nasıl bir ürünü satarım bu. Şimdi sen diyelim bir fırsat buldun. Dropshipping olabilir veya giysi markası olabilir. Bu iki konuyu ele alacağım. Sen gittin dropshipping kursunu A Y Z kişilerinden, X Y Z kişilerinden aldın. O kadar para harcadın. on beş bin T L, beş bin T L, yirmi bin T L, iki bin dolar, üç bin dolar bunların paralarını verdin. Eğitim aldın, danışmanlık aldın, reklam denemelerin oldu. Satış yapamadın, bir sürü mağaza denedin. Hemen hemen kenarda elli altmış bin T L'm varsa onlar da çöp oldu. Ve içinde bir boşluk var. Hala bir şeyleri öğrenmek, denemek istiyorsun. Bir pazarlama yapmak istiyorsun, ticaret yapmak istiyorsun. iki bin yirmi dördün sana metasını anlatacağım. Hatta bu önümüzdeki on yıl boyunca tek satış yapabilme seçeneklerinden birisi bu olacak. Ve elindeki en maliyetsiz olay bu olacak. Neden? Çünkü sen burada bir kitle üreteceksin, bir kitle oluşturacaksın ve bu kitleye satış yapacaksın. Ben inanır mısın bilmiyorum. İkinci ayındayım şu anda. Hani mağazamı açtığım sürede ve bu iki aylık sürede ben sıfırdan, kenardaki paramı hiçbir şekilde karıştırmadan ortaya sıfırdan elli bin T L'nin üzerinde hemen hemen fazla para kazanmışımdır. İki ay içerisinde diyorum size bunu. Ve bunu size nasıl yapacağınızı bu videoda anlatıyorum. Bu videoyu çok önem göstererek, not defteri çıkartarak dinleyin. Sonuna kadar izleyin. Bir şey başarmak istiyorsanız arkadaşlar bu tür videolar sizin için anahtar görevinde. Ben size burada aslında videoda mentorluk yapıyorum. Size doğru bir yol çiziyorum. Size doğru planı oluşturuyorum. Bu video tamamen bu konu üzerine gidecek. Şimdi ilk yapmamız gereken şey sizin o kadar aldığınız dropshipping kursunu kenara bırakın. Hiçbir işinize yaramadı. O kadar çok işte mağaza kurmayı, mağaza tasarlamayı, ürün eklemeyi, ürün bulmayı, entegrasyonu, ajansı falan buldun, hallettin diye ve denedin, satamadın. Çünkü senin rakibin Amerikalı genç, çocuk on yedi yaşında, on altı yaşında cebinde beş bin dolar parayla dropshipping denemesi yapıyor. Reklam bütçesi iki üç bin dolar. Senin reklam bütçen ne kadar? iki yüz dolar falan. E, satış yapabilecek misin? Hayır, yapamayacaksın. Çünkü o senden daha fazla kişinin karşısına çıkıyor. Ve senin o bulduğun kulak karıştırma çubuğu, kiti veya ne bileyim işte saç kremi bilmem nesi, saç tarağı falan satmayacak. Yani kime satacak? Yani mantıksız bir şey. Yani hakikaten mantıklı bir şekilde satış yapmak istiyorsan yapman gereken bir şey var. Kitle oluşturmak. Bunun için gerekenler nedir? Ben buraya göz tavırlarla gitmeyeceğim. Sadece kendi deneyimlerimi, iki aylık deneyimlerimi söylüyorum. Karizma puanının biraz yüksek olması lazım. Hitabetinin iyi olması lazım. Ama bu durumlar, ama bu durumu şöyle yargılama. Aa ben konuşmayı bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Sen şimdiden video çekmeye başlayacaksın. Zaten bir belli bir dönem sonra konuşman kendi kendine düzelecek. Benim ilk videolarıma bak, bir de şimdiki videolarıma bak rahatlığına. Çünkü kamera karşısında tek başıma asosyal gibi, yani çok üzücü bir durum ama asosyal gibi konuşabiliyorum artık. Neden? otuz kırk tane videodan sonra beden oluşuyor. <laughs> Şimdi size öğrendiğim şeyleri anlatıyorum. Birincisi, Fiziksel olarak e, kötü olmamanız lazım. Benim o kadar iyi değil ama az çok dışarıdan baktığında hani kişiler iyi falan diyor. Hani iyi bir yorum alıyorum. Haricinde biraz samimi olman lazım. Hatta tam anlamıyla samimiyet lazım burada. Çünkü sen bir kitle oluşturuyorsun. Bu kitleni samimi bir şekilde iyi bir postür, iyi bir fizik ile iyi bir yönlendirme ile konuştuklarında biraz kesinlik olması lazım. Yani bu kişiye şunu yap diyebilecek durumda olması lazım. Girdiğin konu burada çok önemli. Sen burada kişilere ürün satacaksın. Yani ürün ne olabilir? Dijital ürünler olabilir, kurs olabilir, konuşma olabilir, video olabilir. Sana kalmış fiziksel olarak spor kitlen varsa veya bunlara giysi satabilirsin. Şimdi e, burada benim elli bin T L'yi nasıl kazandım? Hemen hemen burada bin iki yüz abonem falan var. İlk yapmam gereken şey içerik üretmeye başlamak. Olabildiğince fazla kanaldan içerik üretmemde fayda var. Ama ben sadece YouTube üzerinden gidiyorum. Çünkü ek olarak işlerle uğraştığım için fazla vakit ayıramıyorum diğer short videosu hazırlamaya falan. Şimdi bu o olay ilk başta biz içerik üretmeye başladık. İkinci yapacağımız şey bu içeriklerden biz dikkat çekeceğiz, trafik çekeceğiz. Yani İnsanları izle, insanlar bizim videolarımızı izleyecek. Ardından yapacağımız adım ise, atacağımız adım ise bir topluluk oluşturmak. Bu topluluk dediğim hani bir platform oluşturmak. Neresi olabilir? Telegram kanalı, neresi olabilir? Instagram grubu, neresi olabilir? Discord. Benim zaten Discord'um var biliyorsunuz. Katıldığınızda zaten burada editör arkadaşlar böyle Wins kısmını falan gösterir, orada bir şeyler yapar. Ben orada onlara bırakıyorum bu işi. <laughs> Haricinde e, bir platformu ya bir platformda topluluk oluşturduğunuz diyelim. Burada sizin yapmanız gereken ikinci bir adım var. Bu topluluğa ilgi vereceksiniz. Bu topluluğa bilgi vereceksiniz. Hem ilgi hem bilgi hem bu topluluğa samimi davranacaksınız. Neden? Çünkü bunlar sizi fikirlerinizi benimseyecek kişiler. Bunlar sizin düşüncelerinizle hareket edecek kişiler ve bunlar sizi samimi bulduğu için buraya geldiler. Belki bir iş ortaklığı istiyorlar. Belki bir eğitim almak istiyorlar. Belki sizden bilgi edinmek istiyorlar. Buradaki kişileri sıcak trafiğe çevirmeniz lazım. Benim ilk etapta önerim ne olur? Benim ilk etapta önerim bu kitleyi oluşturduğunuz diyelim. Bir ücretsiz ürün sunun. Bu sunduğunuz ücretsiz ürün ne olabilir? Haftada bir canlı sohbet olabilir. İnsanların tüm sorularını cevaplarsınız. elli altmış kişi katılır. İkincisi ne olabilir? Ücretsiz bir e, e-kitap olabilir. Bir video serisi olabilir. Üçüncüsü ne olabilir arkadaşlar? Aslında geri pek bir şey kalmıyor. Üçüncüye de pek kalmıyor. Onun da gerek yok yani. Ee, ya video serisi ya da canlı sohbet ya da özelden D M'den cevap, sorularını cevaplayabilirsiniz. Bu şekilde siz trafiğinizi sıcağa çevirirsiniz. Ardından arkadaşlar çok kısa bir zaman geçtikten sonra bir iki hafta veya bir iki ay diyelim, kendi danışmanlığınızı, eğitiminizi satmaya başlayabilirsiniz. Neden? Zaten hala hazırda sizi size güveniyorlar. Size bakıyorlar burada. Size samimi davranıyorlar. Bir sıcaklık oluşturdunuz. Trafiğiniz artık size daha yakın ve bu ilk pazarlamanızı, ilk ürün satışınızı bu sıcak trafiğe, bu kitleye yapacaksınız. Her seferinde yüzde birlik bir dilim sizden bu şeyleri satın alacak. YouTube'dan çektiğiniz kitlenin yüzde birlik bir dilimi ama bende yüzde kırklık, yüzde ellilik bir katılım oldu. bin iki yüz kişiye şu an dört yüz elli dört yüz altmış kişi var sunucumda.
Zamanla iki üç bin kişi geçtiğimde veya on bin aboneye geçtiğimde YouTube üzerinden muhtemelen üç dört bin kişi benim Discord kanalımda olmuş olacak. yüzde birlik bir kitle aldınız diyelim. Yapacağınız bir diğer adım ise bu kitleyi tekrardan bir sıcak pazarlama yapmak. Yani Discord kitlenizin yüzde birlik ila yüzde onluk bir arasında, yüzde on da çok büyük bir dönüşümdür bu arada. Ona şeye bakmayın, hani küçükmüş diye bakmayın, yüzde birlik de büyüktür. Yani düşünsenize on bin kişiden hemen hemen yüz kişiye siz bir dönüşüm yapıyorsunuz veya bin kişiye siz satış yapıyorsunuz. Yani yüz ile bin arasında sizin satışınız var demek. Yani benim burada dört yüz elli kişi varsa ben ortalama bir ay içerisinde zaten düzenli olarak e, ayda yüz kişi geliyor diyelim. Hatta yüz elli kişi geliyor diyelim. Ben bu kişilerin en minimumu on beş satışım ile yirmi beş veya otuz satışım oluyor. Bakın gördünüz mü fiyat? Gördünüz mü müşteri sayısını? Bu kadar önemli. Bunların yüzde biri size sürekli dönüşüm yapacak. Ardından satacağınız ürün için bir kanal sayfa oluşturabilirsiniz. Bir web site oluşturabilirsiniz. Bir e, promote sayfası. Yani bu kişiye baktığınızda bu kişi A winner'ları görecek, para kazananları görecek. Portföy oluşturmuşsunuzdur önceden. Bunları görecek. Bundan sonra satın almak isteyecek. Video kursunuzu satabilirsiniz. Danışmanlığınızı satabilirsiniz burada. Hadi danışmanlığı sattın diyelim. Upsell olarak ne yapabilirsin? Mesela ben burada Etsy spesifiğinde eğitim veriyorum. Etsy öğretiyorum insanlara. Etsy dropshipping öğretiyorum. Yakın zamanda diyelim ki ben web sitemi kurdum. Burada tekrardan benimle iletişime geçmek isteyen insanları ben kendi üreticilerime yönlendireceğim. Ne olabilir? Print on demand üreticime yönlendireceğim. Ne olabilir? Takı üreten kişilere yönlendireceğim. Ve bu kişiler bu yönler, yönlendirdiğim üreticiler ile anlaşıp kendi ürünlerini mağazalara, ma-, bu ürünleri mağazalarına çekebilir duruma gelecek. Benim paketimi alanlar mesela. Gibi gibi durumlar. Yani sizin yapmanız gereken bir işlem var. Ne salak saçma dropshipping ürünlerini deneyeceksiniz, ne o kurslara o kadar para vereceksiniz. Ben size burada bunu ücretsiz olarak anlatıyorum zaten şu anda. Yapmanız gereken şey kendinizi bir yetenek konusunda geliştirmek. Yeterince geliştikten sonra, yani yeterinceden kastım da ben senden iki adım öndeysem bu iki adımdaki boşluğu nasıl kapatacağımı öğretmek için de bir şeyler satabilirim. Yani kendinizi yeterince geliştirdikten sonra bu bir yetenekte alternatifinde içerik üretmeye başlayacaksınız. Bu içerikten trafik oluşturacaksınız, kitle oluşturacaksınız, kitleye tekrardan pazarlama yapacaksınız. Bir önceki videomda böyleydi. Yani senin burada moralini bozacak durumları anlatacağım. Şimdi burada bir siliyorum şunu. Çizelge çizeceğim buraya arkadaşım. Bu çizelge tamamen şöyle diyelim, bir fırsatı buldum diyelim. Tepe noktası, peak noktasından düşük, tekrardan yükselme noktası. Şimdi sen bu dropshipping kursunu almadan önceki halin, bu fırsatı buldun. Fırsat yazıyorum, fırsatın F'si. Fırsatın F'si. Buraya fırsatını koydum. Dedin ki aa dropshipping kursu ben aldım bunu. Bir şeyler satmam lazım. Ne satacağım?
Masaj aleti. Masaj <laughs> İşte titreşimli masaj aleti. E, satmaya çalıştın. Şu süreç senin düşüşün. Neden? Satmaya çalıştın ve satamadın. on on beş bin T L'ni çöp ettin reklamlarıyla. Denedim diyelim. Burada başarısız oldun ve burası senin düşüş noktan. Burada senin moralin gitti. D, D harfi çizmeye çalıştım buraya. Neyse. Düşüş noktan burası. Burada bütün moralin gitti ve denemek istemiyorsun. Devamını getirmek istemiyorsun. E ne yapacaksın? Tekrardan yeni bir kursa da göreceksin. Yeni bir iş modeli göreceksin. Bunu tekrardan deneyeceksin. Yeni fırsat diyorum. Yeni bir duvar diyorum. Ve burada da başarısız olacaksın. Neden? Sen yeterince burada disiplini sağlayacak bir düzlükte gitmedin. Yani bu ne demek? Bu ne demek oluyor? Çünkü senin yapman gereken bir şey var. Bu YouTube'da benim kitle oluşturmak için dediğim muhabbette de geçerli. Senin yapman gereken şey düzenli bir şekilde, disiplinli bir şekilde ilerlemek. beş altı aylık bir süre alabilir. üç tane dropshipping mağazası kurup bir şeyler satamadığın için ağlamana gerek yok. Ağlamak yani zaten bu bir iş kurmak olmuyor. Web sitesi denemek oluyor. Bir küçük bir deneme oluyor bu. Yani burada ihtiyacımız olan şey disiplin, devamlılık, istikrar. İstikrar olman gerekiyor. Yani dropshipping kursu bunu sürekli deneyeceksin ve başarısız olacaksın. Dropshipping dediğimiz iş modeli bu kadar da kazandırıcı değil. Biz burada düzenli bir şey satmıyoruz. Biz her seferinde mağazamızı yenileyip yeni ürünler deniyoruz ve kenarda paramız piç olup gidiyor. Hiçbir şekilde kazanç elde edemiyoruz. Bana bu sebeplerle gelen en az yirmi otuz kişi var. Haftada en az bu kadar D M'den mesaj alıyorum. Dropshipping denedim abi, yapamadım. Ee, borca girdim. Ee, bana Etsy'yi öğretir misin? E, tabii tabii. Tabii. Ee, <laughs> Burada bizim YouTube konusunda veya içerik üreticiliği konusunda tek ihtiyacımız olan şey şu düz çizgi. Bu çizgiye bizim ihtiyacımız var. Neden? Çünkü biz bu çizgi bizim istikrarımız olacak. Biz belki her gün bir adet video atacağız. Belki her gün iki adet video atacağız. Bu seçtiğimiz konu olabilir, spor olabilir, iş, ala, işle alakalı olabilir, pazarlama olabilir, copywriting olabilir, X Y Z bir program öğretiyor olabilirsin. Ne diye, diyelim ki editörsün, YouTube editörüsün, YouTube editörüsün yani. Yapman gereken şey belli. İnsanlara YouTube'dan video editlemeyi öğret. Bu kitleyi topla. Sonra bu kitleye birebir dersler sat. Saatin yüz elli T L veya toplu saat sat. Yani toplu saat dediğim on beş saatlik eğitimini işte şu kadar bin T L'den satıyorum. Birebir derslerimiz olacak Discord üzerinden. Aynı benim taktiğim şu anda. Yapabilirsin ve cebine girecek para da senin şu an gireceğin herhangi bir yerde Starbucks'ta veya ne bileyim bir McDonald's'ta veya senin iş mesleğin vardır belki üniversite mezunusun, mühendislik okudun diyelim. Alacağın asgari ücretten daha çok kazanırsın. Hatta işten ilk etapta iş yerinden de çıkma. altı yedi ay boyunca bir bu işi oturtmak için saat akşam altıda veya yedide işten mi çıktın?
Sporuna git, evine gel. Saat on, on bir, on iki, gece bir arası diyelim. Tüm arkadaşlarınla iletişimi kes, kızlarla iletişimi kes. Asosyalliğe bürün. Altı ay boyunca sadece bu içeriği oturtmak, bu, <clears throat> bu kitleyi oturtmak için içerik üretmeye başla. Burada bizim bazı göz almamız gereken zorunluluklar var. Evet, sosyal hayatından feragat edeceksin, etmek zorundasın. Haricinde bazı kararları alabilmek için, hani bazı şeyleri yapabilmek için bu tür hani sosyal hayatı feragat edeceksin. Belki ailene daha az vakit geçireceksin. Gezemeyeceksin. Ee, eğlence yok. altı ay boyunca sadece sen bir kitle oluşturacaksın. Bir içerik üreteceksin. Her gün belki düzenli video atman gerekecek. Belki haftada iki veya üç video çekeceksin. Ayrıca bu kitlenle iletişimde olman gerekecek. Neden? Bu kitlenin senin bilgine ihtiyacı var. O yüzden sen bu kitleye dönüş yapacaksın. Sen o kız arkadaşınla artık günde üç saat yazışamayacaksın. Sen o yakın arkadaşına, kankanla beraber PlayStation kafeye gidemeyeceksin veya PES, PES atamayacaksın. Fortnite oynayamayacaksın yani. İş kuruyorsun çünkü. altı ayını buna verdikten sonra bana gelip teşekkür et. Olay bu. Bu şekilde disiplin. Senin e, liseli gençsin diyelim veya üniversite mezunu gençsin veya üniversiteye gidecek, hazırlanacak gençsin diyelim. Çalışmıyorsun diyelim. Bana gelip şunu sorma. Abi benim hayat düzenim nasıl olmalı? Ben bir iş kurmak istiyorum. Birincisi eğitimi al. Birinden X, Y, Z ben olabilirim, başkası olabilir veya yabancı birisi olabilir. Bunlardan eğitimi al. Tamam, dropshipping eğitimine git al. Öğren, dene. Bunlardan eğitimi al. Ondan sonrası bu eğitim üzerine kendini geliştir. Ardından bu eğitim üzerine kendini geliştirdin ya, benden üç adım ötedesin. Ben mesela Photoshop kullanmayı bilmiyorum. Photoshop'u çok profesyonel biliyorsun. Photoshop konusunda kendini geliştirdiğin için sen bana bunun eğitimini belki satabilirsin. Ben belki öğrenmek isteyeceğim. Bu Photoshop eğitimi hakkında veya aldığın kurs hakkında yeterince bilgi ve deneyim edindikten sonra bu senin fırsat tepen oluyor. Burada dümdüz gideceksin. Fırsat tepende, yani yeterince bilgi edindikten sonra içerik üretmeye başlayacaksın. Bugün bunları öğrendim arkadaşlar. Photoshop'tan yapmayı öğreteceksin. Yani bugün öğrendiğin bilgiyi bile verebilirsin. Bu kitleyi üretmek için içerik oluşturduktan sonra yapacağın işlem ise arkadaşım istikrarlı bir şekilde bunu altı ay boyunca tekrarlamak. İnanın her şey olabilir bu hayatta. Ben iki ay öncesine kadar konuşmaktan belki utanıyordum insanlardan ama şu anda ben e, gün içerisinde en az yirmi otuz kişiyle konuşuyorum. Yeni iş ortaklıklarım hafif hafif gelmeye başladı. Yeni şeyler deniyorum. Hani web sitesi falan oluşturmak üzereyim. Arkadaşlar çabalayınca oluyor. Yapmanız, yapmanız istediğim tek bir şey var burada. İstikrarlı olmanız, öğrenmeye açık olmanız, denemeniz ve kendinizi boş insanlardan uzaklaştırmanız. Yani burada bir şeyi başarmak istiyorsanız bir, belli bir dönem bu zorunluluğa katlanacaksınız. Ayrıca su içmeyi unutmayın. Günde yedi sekiz litre su içmek ideal. Yani ben o kadar içiyorum. doksan kilo falan oldum şu anda. Kollarla <laughs> büyümüş. <laughs> Editör istersen sen buraları kesersin. Ben videoyu bitiriyorum. Şu an videoyu bitirmek için oraya yürümem gerekecek.